Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere bedava Tonet oyun indirme sitesinin YouTube adresine video özel video çekeceğim. Benim adım Emre ve videomuza başlıyoruz. Öncelikle video gerekli olanlar: dağıtıcı, kızıltaş karşılaştırıcısı, kızıltaş yenileyicisi, kızıltaş meşalesi, kızıltaş, taş, <clears throat> T N T, şartel ve ok. Evet, malzemelerimiz bunlar. Yani öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Ee, mesela karşıdan bir düşman geliyor. Böyle bayağı bir düşman. Zombiler falan. Siz makinalıyı başlattınız. <clears throat> Sıkıyor ama düşmanlar ölmüyor. Sıksana. Şu an nedense kilitlendi bir anda. Yani çünkü devre yanlış kurmuştum. Yani hemen şurayı göstermek istiyorum. Öncelikle böyle bir alan yapıyorsunuz. Ardından bunu buraya koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi şuralarda şöyle yapıyorsunuz. Evet, sonra buraya şartel koyuyorsunuz. Evet, sonra burayı böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. İçine bir şey koyduğumuzda anında sıkıyor. Gördüğünüz gibi bakın bu da sıkıyor. Malzeme bitti. Ee, kızıl Kızıltaş karşılaştırıcısı da söndü. Ardından bu yandı. Ardından da A T T'miz patladı. <clears throat> Evet, karşıdan bayağı bir düşman geliyor söylediğim gibi. Ee, ve sonrasında e, siz baktığınız kurtulamayacaksınız. Ee, onlarla birlikte ölmek is yani onlara mesela bir kasanızda bayağı bir şey var. Onlara vermek istemiyorsunuz. Bunun karşılığında onlarla siz birlikte patlayabilirsiniz. Ee, düşünce bu. Ee, bunu <laughs> düşünerek yaptım. Bazı arkadaşlar <clears throat> beğenmiyor olabilir. Ee, öncelikle şöyle göstereyim. A T T'leri düzdünüz böyle. Birkaç tane A T T'niz var hep böyle. Ardından A T T'leri böyle çekiyorsunuz. Ee, etrafına tabi taş döşeyeceksiniz. Şurayı kırayım. Sonra ardından taş çektiniz. Ee, şunun içine malzeme koymak istiyorum. Evet, söndü. Hı. Sonra bunları böyle çektiniz. Patlatmak için A T T'lere.
Evet. <clears throat> Karşıdan düşman geliyor. Bunu başlattınız. Karşıdan bayağı bir düşman geliyor. Yani baktınız öldüremiyorsunuz. Yani makinalı işte sıkıyor. Önüne gelen ölüyor yani. Direkt. Hiç kaçar yok. Evet, belki bunun <laughs> önüne alev de koyabilirsiniz. Yani lav bu yani yanan ateş fırlatabilir. Yanan oklar. Evet. Mermi bittikten sonra bu artık enerji üretemiyor. Ardından buradaki enerji burayı yak yakıyor. Ve anında her yer patlıyor. Evet, sizin malınızı hiç kimse <laughs> alamıyor. Eğer böyle bir fedakarlık yapmak istiyorsanız ya da arkadaşları kurtarmak için böyle bir şey yapmak istiyorsanız he, bu videoyu tasarlayabilirsiniz ya da zevk için yapabilirsiniz. Herkese iyi günler. Bu videomdan bu kadar. Öbür videomda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.